Bismillahirrahmanirrahim. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ben Allah'a, varlığına ve birliğine ve onun meleklerine ve onun kitaplarına ve onun peygamberlerine ve ahiret gününe ve kaza ve kadere, hayrın ve şerrin, iyilik ve kötülüğün Allah'tan Celle Celaluhu olduğuna, ölümden sonra dirilmenin hak, gerçek olduğuna inandım. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir.